Gölgeler Odası'na hoş geldiniz. Bugün Türkiye'de en çok konuşulan, en tehlikeli ritüellerden birini inceliyoruz. Töm Töm Ritüeli. Kimilerine göre sadece bir oyun, kimilerine göre ise kapıyı açmak için yeterli bir davet. Töm Töm, gençler arasında yayılan bir cin çağırma oyunu olarak bilinir. Kökeni tam olarak bilinmese de Anadolu halk inanışlarından geldiği söylenir. Ancak herkesin ortak bir iddiası vardır. Bir kez başlarsan, bitirmek zorundasındır. Ritüelin amacı basittir: kapıyı çalmak. Karanlık bir oda, iki mum ve üç kez yavaşça vurmak. Tüm, tüm, tüm. Bazı kişiler bu anda odanın aniden soğuduğunu, gölgelerin hareket ettiğini ve mumların titrediğini anlatıyor. 2017'de Kayseri'de üç arkadaş şaka amacıyla ritüeli dener. Üç kez vurduklarında dışarıdan biri kapıyı çalmış gibi bir ses gelir. Kapıyı açtıklarında kimse yoktur. O gece boyunca evde adım sesleri, bardak sesleri ve gölge hareketleri gördüklerini söylerler. 2020'de Bursa'da bir genç kız ritüeli video çekmek için dener. Mumlar titremeye başlar, üçüncü vuruştan sonra mumlardan biri aniden söner. Kamera loşluk içinde bir fısıltı kaydeder. Çoğu izleyici o fısıltının "buradayım" dediğini söyler. Anadolu inanışlarına göre hiçbir varlık davet edilmedikçe gelmez. Ama çağırırsan, geri göndermek kolay olmayabilir. Bazıları bunun sadece bir oyun olduğunu düşünüyor. Ama ya efsaneler, bir şeyleri saklamak için uydurulduysa? Töm Töm ritüeli hakkında siz ne düşünüyorsunuz? Gerçek mi, yoksa sadece korkutucu bir şehir efsanesi mi? Yorumlarda düşüncelerinizi bekliyorum. Gölgeler Odası'na abone olmayı unutmayın.